Zombi bastı, zombi zombi. Pis zombiler. Ben direkt sığınağa gidiyorum abicim. <gasps> Big zombi. Sizden hiçbir şey olmaz, tamam mı? Siz anca çöpçü olursunuz. Zombiler sizi. Bir şehre gelelim dedik. Mahvoldu tatilimiz. Arkadaşlar iyi misiniz? İyi, iyiyiz, iyi. Pislikler. Pis zombiler sizi. Pis zombiler. Ha, big zombi. Öldürüyorum o pislikleri. Öldürüyorum, öldür. Başlarına yağsın kurşun, başlarına. Bir ne güzel Amerika'ya gelelim dedik. Brookhaven'a gelelim dedik. Biz ne güzel Amerika'ya gelmiştik. Abicim ben pisliğe bak hele. Vay vay vay. Kardeşim nasılsın? İyi misin? Bak böyle öldürürler. Sağ olun kankacıklar. Bir şey değil. O zombileri öldürmemiz gerek. Aynen. John Wayne. Biz ne yapacağımızı biliyoruz. Hiç kimse bize ne yapacağımızı söyleyemez. Çünkü biz buraya tatile gelelim dedik. Hepiniz mahvettiniz pis zombiler. Alın size, alın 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 alın. Ay ben sizin zombinize. Gelin bakalım. Big zombi he? Çatışma mı istiyorsunuz oğlum siz? Zombi mombi dediniz. Ölün ölün pis zombiler, ölün ölün ölün. Ölün. Ölün pis zombiler, ölün ölün ölün. Pislikler, pisler.
Hepiniz işe yaramaz gereksizsiniz, tamam mı? Nokta. Kardeşlerim. Bak çıt bile yok. Bak insanlık bitmiş burada, haberimiz yok. Ya ben 18'ime yeni girdim. Bunları yaşıyorum. 18'ime 10. Hatta 9'uma girdim. 9 yaşındayım. Kardeşlerim. Bir şey soracağım. Sor. Siz neden bana yardım etmediniz orada gördünüz? İnsan kendi canını düşünmeli canım. Burayı da kapatın kardeşlerim. Ben kapıyı koruyorum. Sen ateş et. Ne yapıyorsun? Ben kapıyı koruyorum, siz ateş edin. Kapıyı ben koruyorum akılsız. Şu pompalıyı. Akılsız, kapıyı ben koyuyorum. Ne karanlık yermiş ya burası. Zombi mombi dediniz. Buyurun size zombi. Hazır şuradayken bana zarar veremeyecekleri için azıcık indireyim. Ne olmuş ki? Çok iyi. Abla. Hala öldü işte, öldü. Öldürdü, öldürdü, öldürdü. O gün de SCP'yi yaşamıştım. SCP'den önce kurtuldum. Alın size zombi. Dünya felaketi mi? 2012'de miyiz biz? Ne güzel pompalıymış. Bu daha çok can verdirir. Şöyle bakın. Big zombi mi? Hiç kimse benim arkadaşlarıma bulaşamaz. Gel lan buraya. Seni pik midir, şik midir, nesin? Seni öldüreceğim. Big zombi al. Öldürün. Pisler size. Pis zombiler. Hop hop hop. Abi. Ne oldu? Ben korkuyorum abi. Bunda korkulacak ne var? Ben SCP'yi yaşadım. SCP mi? SCP mi? Hadi arkadaşlar.
Sonra değil mi? Evet. De senin adın ne? Benim adım Şemsettin. Kız gibi konuşuyorum ha, söyleyeyim ben. Şemsettin mi? Şemsettin mi? Evet abi. Yani kız gibi konuşan bir erkeği ilk defa görüyorum. Kız gibi görünen bir erkeği tanıdım. Benim arkadaş. Sen kız gibi konuşuyorsun. Evet abi. Korkuyorum ben zombilerden. Silahtan da korkuyorum. Korkma, bir şey yapmaz silah da. Zombi yapar. Silah sadece banka soygunlarında, soygunlarda kullanırlar. Yine de korkunç. Sen korkuyorsan kork ya. Canını kurtar yeter, tamam mı? Abi kapıyı koru. Ha tamam, hatırladım. Kapıyı koruyacaktım. Evet abi. Ben kapıyı koruyordum, evet. Abi. Oho. Sen nasıl konuşuyorsun öyle? Tamam, iki tane koruyan varsa üç olsun. Fazlasıyla öldürek şu zombileri, olur mu? Olur abi. Olur abi. Seninle konuşman öncekinden, kız gibi konuşandan daha kötüymüş. Abi bir şey mi dedin? Yok demedim. Tamam. Merhaba, benim adım Mahmut. Kim dedi onu? Az önce konuşan. Hani şu çok kaba kaba konuşan. Senin adın Mahmut mu? Evet, benim adım Mahmut. <laughs> Tövbe tövbe. Şunu alacağım hatta ben. Çok iyi vuruyorum. Pis zombiler sizi. Pis. Pis zombisiniz. Abi. Ne oldu? Zombilerden korkmuyor musun? Evet, korkmuyor musun? Korkmuyorum. Neden korkayım ki? Tabii anladım. Çocukken bir kabusuma girmişti. Çok korktum, ısırılıyordum.
Hepsi de çok kötü bir kabustu. Nerede o gün? Hoppala. Hop. Hop. Abi! Ne oldu canım? Silah kullanmayı öğrendim. Ha, yeni mi öğrendin? Tövbe ya. Tövbe, yeni öğrenmiş silahı kullanmayı bizimki. Neyse ben biraz gideyim de kapıyı koruyayım. Biliyorsunuz kapı önemli. Arkamızdan gelip bir zombi bizi ısırabilir biliyorsunuz. Ne oldu? Benim adım da şey, benim adım da. Benim adım yok. Nasıl yok? Yok. Yok. Evet yok. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Tövbe, insan adı yok. Hala diyor ki abi benim adım yok. Ya Rabbim. Neymiş efendim, onun adı yokmuş. Element 199. Bir tane bir 9 daha ekle, 1999 olsun. Şuna da vur vur vur. Vuralım vuralım vuralım. Abi sen oraya nasıl çıktın? Çıktık işte. Mahmut'un kardeşi ben Pefpeftin. Pefpeftin ne? Tövbe ya. Pefpeftin ne demek oluyor? Şemsettin'in bir diğeri. Pefpeftin galiba. Vurun, vururum pis zombiler. Ölün, geberin. Ölün pis zombiler, ölün. Ölün, geberin zombiler. Geberin, geberin. Siz anca bunu hak ediyorsunuz. Ben SCP'yi gördüm, SCP'yi. Az kalsın ölüyordum da. Şu an ben 210 yaşındayım, haberiniz yok. Genç görünüyorum. 9 yaşındayım. 18 yaşındayım bana. Ben değilim. SCP'ye zaten 9 yaşımda geldim ben. Tamam mı? 210 yaşındayım ben. 210.
Bir yıl sonra. Abicim bir yıldır oluyoruz, yine bir şey olmuyor ya. Hep zombiler zombiler geliyor geliyor öldürmeye çalışıyor bizi. Tövbe ya. Zombiler, sizden korkan mı var? Gelin lan buraya. İniyorum aşağı. İniyorum iniyorum. Korkmuyorum lan sizden. Neredesiniz? Devriyede misiniz? Gelin canım kadriye kadriye. Hani şu pis zombiler sizi. Tamam gel, kaç kaç kaç. Kaç kardeş, kaç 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 kaç. Kaç da kaç da kaç kaç. Da kaç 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 kaça kaça kaç. Kaça kaç kaça kaça kaç. Ben kaç Mahmut diyordu biri. Hangi kaçıncı Mahmut'sun canım? 13. Mahmut, yani 13. Cuma'daki Mahmut. 13. Cuma'da Mahmut mu varmış? Tövbe. Konuşması da bana çok benziyor. Neymiş efendim? 13. Mahmut'muş. İniyorum kardeş ben. Şimdi de diğer taraftan dolaşacağım. Abi! Ha, geldi yine, geldi geldi. Ne oldu canım? Bak canım benim. Beni rahatsız etme, zombilerle çatışıyorum burada. Okey. Abi. He canım, he canım, he. He, he ne oldu he? He ne oldu? Ne oldu canım, ne oldu? Arkadaşlarım hepsi dışarıda Big Zombie ile savaşıyor. Ulan ben seni yedim Big Zombie efendim. Big Big. Big Zombie'sin ne? Biz de şok zombiyiz canım benim. Uyuyasım geldi, azıcık uyuyayım. Sabah olmuş. Zombiler vardı. Ha, bir arkadaşım gelmiş. Pis zombiler size. Siz anca ölüme layıksınız canım. Ölün, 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 ölün. Pis zombiler sizi. Pis, pis, pissiniz. Pissiniz, pis. Evet arkadaşlar. Bugünkü video böyleydi. SCP Gamers da güzeldi. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.